Kompozisyonun Tryndamere bedava koridor. Of yani
Ya bir şekilde o kule altlarının çalışması lazım.
şimdi Lucian'ı normalde Enchanter'sız beğenmiyorum. Yani Tryndamere için bedava koridor var yukarıda. Ryze'ı, Voli'yi getireceksin. İkisi beraber olmadan üst koridorda kule altı yapamazsın Tryndamere'e. İkisi beraber gelecek anca.
Orta koridorda şimdi iki ormancı da buraya yakın. Ve Jul minyonları daha hızlı ittiren taraf. Elremir'in bıraktığı bir kontrol totemi var ama Farfetch buraya yakın, işleri bozabilir yalnız. Pop da çok yakın. O kontrol totemini almak isterken Elremir rakibinin yarı canını aldı. Farfetch'ten bir sıçra. Rakibini yakalamayı başarıyor. Bakalım onu kurtarabilecek mi Pop? Bu sorunun cevabı hayır. İlk kan Farfetch'e gitti ve ikinci skorda burada Serin'e gidiyor. İki destek de buraya yetişti. Bu arada Zer'in ultisi ve pasifinden de aslında az biraz büyü hasarları var. Bu arada Rioni duvardan atlamak isteyecek.
Az biraz ama ya. Oo.
Yalnız geçemedi Rioni yanılmıyorsam. Yeteneğini de kullanmıştı orada ve Rioni düşecek gibi, son kalkan o da yeterli değil. Skor Farfetch'in tutuşturunda kaldı. Pop'tan kullanılan bir sıçra var ama Pop da çıkamayacak. Alt koridorda iki skor birden fastPay Wildcats'e gidiyor.
Diğer tarafta yine güçlüler. Çünkü Elramir de kendisini göstermek zorunda kaldı orada. Geri dönüşünü geciktirdi belki Holy Phoenix'in ama alamet de gelecek ve altın farkı bir anda yani 2000'in üzerine çıkacak. Bu alametin sayesinde 3000'ler civarında görebiliriz. Evet.
Yalnız bu ejderi biraz fazla diretmek istiyor Aurora tarafı. Ejderi de aldılar. Ya çarpı dönüşmemiş olsa belki biraz daha erken başlanmış bir ejder olsa çok riskli olabilirdi ama
Orada birbirini bilen iki tane takım.
tabii Aurora'nın burada asıl amacı o barikatla daha doğrusu alametle birlikte sadece iki barikat vermek. Daha fazlasını vermemek. O yüzden ormancıları aynı koridorda tutmak istiyorlar. Bu arada Ferhat ultiyi de kullandı.
Jul.
Yavaşlattı Jul'u. Ayartan öpücü hala var diye tahmin ediyorum. Öpücük kaçtı ama yine de skoru buldu burada Ferhat. Yalnız iki kişi de havaya savruluyor. İnfaz kullanıyor Phoenix'ten. Çok fazla hasar vermeyecek belki bu. İnfaz ama kule altı isteyebilirler.
Devam var bunun ama.
Serin'in hala bir ulti yükü var ama duvarı geçemedi o da. Sanırım duvarı geçip ayartan öpücük deneyecekti. Hala sıçrası var çünkü. Erdemir de yaklaşıyor buraya doğru. 4'e 3 bu kule altı denenecek mi Ferhat'tan? Tetik çekildi. Düzeltiyorum. Farfetch'ten ilk skor buldu. Pop'un canı çok az. Pop oradan kaçmayı başaracak gibi ama Serin hayır diyor. Ve Erdemir ayakta kalan son isim info yatırımı Aurora'da.
Ultisi var. Ama
İlk önce öpücük, ardından bir tane çıpa. 8-0 oldu karşılaşma ama yani göstere göstere 4'e 3 o kule altını istedi ve kayıpsız 3 skor aldı Wildcats.
sonra da çok bariz belli bir şekilde yani buradan dönmek çok zor artık. Serin sıçıyor. O orta koridor.
Yalnız orta koridorda Jul için bir baskın ve Jul düşüyor. Pop yetişememiş o baskın için.
Hem büyü direnci hem kitle kontrolü.
Uzaklaşmak için. Yani bir şeylere kafa atmak zorunda kalmanız Ahri'ye karşı en zor şeylerden bir tanesi. 15. dakikada bu arada çıkan harita görevlerini görüyoruz. Serin. Serin.
Mekan sapması da yok Jule'un şu anda. Erremirli ve Pop geliyor yan taraftan ama Serin buradan kaçacak gibi güzel de bir hamle.
Oo.
Hep buzla kullanmıştı orada. Jule'dan kullanılan bir kronometre var. Erremir havaya savruldu. Ferit son anda düşmedi ve iki kez kralın hükmünü kullanarak canını da yeniliyor. 3 skor daha. Durum 12-0'a geldi. Neredeyse dakika ile eşit skorla devam edecek Wildcats. Eğer bir planınız varsa, rakibinizi bekliyorsanız orada daha görüşüne girdiğinde bir şeyler denenir ama biraz karşı hamle gibi oldu.
Evet.
Bu arada üst koridorda Medley yakalanıyor. Star Screen'de onu yavaşlatacak sanırım. Medley ikinci kulesinin alta kadar kaçmaya çalışacak ama Ferret o da zaten yeteneğini bekletti. Sıçra kullansa bile kaçacağı bir yer yok Medley'nin ve 13. skoru buluyor Wildcats. Alt koridorda da Jul yakalanmış ama Erremir buraya yakın olduğu için aynı şekilde Pop da Serin olabildiğince güvenli oynamak istiyor. Şimdi geldi ulti sonunda.
Serin bırak da çocuklar da bir şey alsın ya. Gelmiş orman hala salça oluyor ya.
Yardım etti abi, bir şey yapmadı ya.
<laughs> Yardım etti değil mi? Doğru. Serin kaçar ya her türlü.
Erremir rakibinin üzerine gidiyor. Ultiyi kullandı Serin. Acaba kullanmasam diye bekletti sanırım biraz ama Erremir'i de düşürüyor Serin.
Oo.
Kule de sanırım bir tane atış bıraktı Erremir'in üzerine. Minyonlar bitmişti diye gördüm. Ayartan öpücüğün ardından ultisi de yok Erremir'in. 14. skor fastPay Wildcats'te bir ayartan öpücük daha Serin. Jule'u da alacak neredeyse Jule son anda. Sürat coşkusunu da tetikledi.
Sıçrası var.
Düzeltiyorum, yeteneği sayesinde hareket hızı da kazandı. Şimdi alt koridora ikinci alamette bırakıldı. Bu kule çok rahatlıkla düşecek. Ama inhibitor kulesine kadar devam etmek ister mi acaba Wildcats? Medley üst koridorda yakalanıyor ve öyle bir yavaşlatma var ki sıçradığı yerde kalkan kazandığı mantra ile birlikte can yenilemek isteyecek ama daha yeni dönmüş Doba yeteneği Medley'nin. Kullanamayınca orada düşüyor. Alameti havada aldılar. İnhibitor kulesine hasar vurmasını engelledi belki info yatırım ağır oyuncuları ama şimdi orta koridor kulesine gözlerini dikmiş durumdalar ve Serin her an bir şeyler deneyebilir.
Ve de unutmayalım. Wildcats bu dakika itibariyle eğer isterse inhibitör de açabilir. Çünkü Baron'a vuracak hasarları da var. Çok fazla Lucian'da hasar olduğu için ve yanında iki tane daha saldırı gücü şampiyonu olduğu için.
Şimdi mekan sapması kullanıldı Holy Phoenix için. Holy Phoenix'ten takım arkadaşlarının yanına kullanılan bir sıçra. Ayartan öpücük geldi. İlk skor çok hızlı geldi orada Erdemir'den. Pop da düşüyor devamında. Bitkinlik çok geç. Zaten çok da bir önemi yok artık. 3 skor birden buldu fastPay Wildcats. Serin'in kullanabileceği bir ultisi daha var. Rioni kaytamaya çalışıyor. Sıçrayı kullandı. Hareket hızı da kazanacak o alanda ama sersemletme gelince daha fazla yapabileceği bir şey yok onun da.
Oo.
Biz buradaki takım savaşını izlerken Star Screen'de ayrı ittirmede inhibitör kulesini aldı.
Holy Phoenix'in önünü kesmek istediler ama Holy Phoenix orada takım arkadaşlarının yanına kaçmayı başardı.
Ve zaten şu an Wildcats'in ekstra bir şey yapmasına gerek yok. Karakterler altınlarıyla dövüyor rakiplerini.
Holy Phoenix arındırını neye kullandı diye merak etmişim. Takım savaşı içerisinde net göremedim ama tekrarda yanılmıyorsam Pop'un tutuşuruna kullandı. Öyle gördüm. Ya çok da önemli değil zaten.
Hı hı.
Düşmeyecekti. Şimdi orta koridorda hamle deneyen taraf. Bir kez daha info yatırım Aurora. Holy Phoenix'ten kullanılan bir kronometre var ama onun üzerinde 5 oyuncu neredeyse. Holy Phoenix hala düşmüş değil. İlk skor geldi burada. İlk skor yönü oldu. İkinci medle olacak gibi. Holy bir şekilde korumayı başardı Ferit yan tarafta. Ve bu karşılaşmanın son takım savaşı diyebiliriz artık. Hatta yani minyonlar neredeyse işi bitiriyormuş bile. 22-0, 22 dakika. Yani Johnny çok fazla domine edilen karşılaşma gördük. Lig aşamasında, daha önceki yıllarda ama yani bu nasıl bir dominasyon? Nasıl bu kadar rakibine hiçbir şey vermeden bu karşılaşmayı böylesine kazanabilirler?
Skor peşindeler. Ryze'ı gösterelim. Son skoru görelim.
Son skor gelmeyecek gibi. Düşüyor mu?
Geliyor, geliyor, geliyor. Alacaklar son skoru. Alt tarafta Ryze. He, mekan sapması kullandı, kaçtı. Tamam.
Tamam, kaçtı. 20, 22 dakika 22-0.